Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün İzmir'de toplam 58 tane tay ve atın koşacağı 7 koşulu bir program var. Birinci koşu saat 15'te. İkinci koşu altılı ganyanın ilk ayağı da 15.30'da koşulacak. Birinci koşuda 1600 metrede 3 yaşlı Arap taylarının koşacağı bir koşu. Burada 3 numaralı Vital yarışı yine kazanacağını düşünüyorum. Son iki yarışını kazandı. Rakip yazmak isteyenlere 1 numaralı Bubo ve 6 numaralı Kahraman Kan'ı öneririm. Ama 3 numaralı Vital'in Hişman Çizik'le yine bu yarışı kazanacağını düşünüyorum. Yedili plase için yeterli olacağını düşünüyorum. Ve altılı Ganyan'a geçiyorum. İzmir'de bugün altılı Ganyan'ın nispeten hafif bir program olduğunu düşünüyorum. Ağırlıklı favori ve plase atların geleceğini düşünüyorum. Öyle bir bomba at, sürpriz at, bomba at gelir mi diye bulamadım ben. Tabii ki her ne şartta olursa olsun altılı ganyan tutturmak farklı bir heyecan. Herkese şimdiden bol şanslar diliyorum. İlk ayak maiden bir koşu, 3 yaşlı Arap taylarının koşacağı 1200 metrede satış koşusu ve her bir tayın satış değeri de 100 bin lira. 100 bin lira olarak belirlendi. Ben burada 3 ismi rakiplerine göre önde görüyorum. İlk olarak 5 numaralı Tunç'a ilk şanslı gördüğüm isim. Sonra 7 numaralı Akdeniz Rüzgarı ikinci şanslı gördüğüm isim. Ve son olarak Mertcan Çelik'in bineceği 3 numaralı Esat'ın Heyecanlı 3. şanslı gördüğüm isim. Altılı Ganyan'daki ilk ayakta sıralamam 5, 7 ve 3. İzmir'de altılı Ganyan'ın ikinci ayağı 2000 metre kum pistte koşacak. 3 yaşlı İngiliz atlarının dişi kısrakların koşacağı bir koşu. Burada günün büyük favorisi muhtemelen 6 numaralı She is the Show. Benim de favorim. Bu mesafede Ankara'da iki koşu koştu. Bir birincilik, bir ikincilik yaptı. Özcan Yıldırım'la benim de ilk şanslı gördüğüm isim. Tek olarak önerebileceğim bir isim. Fakat 6 numaralı She is the Show gelmezse biraz karışır diye düşünüyorum. 2 numaralı Buena Suerta, 1 numaralı Queen Akarca, 4 numaralı Jedit, 8 numaralı Çiğdem, özellikle sürprizlere önereceğim isim. 8 numaralı Çiğdem ve 7 numaralı Strin, o da diğer sürprizlere önerebileceğim bir isim, hatta bombaya. Ama 6 numaralı She is the Show altılı şablonumda tek olarak değerlendiriyorum. Rakip yazmak isteyenlere 2, 1, 4, 8 ve 7 diyorum. Dördüncü koşu altılı ganyanın da 3. ayağı 1900 metre kum pistte koşulacak. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlar arasında. Burada 2 numaralı Dembe ile 3 numaralı Lucky Justin ekürü olarak koşacak. Son yarışını Gökhan Gökçe ile 62 kiloda kazanan 2 numaralı Dembe bugün Apranti Kaancan Gökçe idaresinde de kazanacağını düşünüyorum. Tek olarak öneriyorum ki ekürü avantajı da var. Lucky Justin'in de şansı bir hayli fazla. 2 numaralı Dembe tek olarak öneriyorum arkadaşlar. İzmir'de günün 5. koşusu altılı ganyanın da 4. ayağı 1400 metrede koşulacak. 3 yaşlı İngiliz atlarının arasında KV8 koşu. Burada da alternatif bir tek olarak önereceğim. O da 7 numaralı Melinam. 7 numaralı Melinam İzmir'de bir kez koştu, kazandı. Sonra Ankara ve İstanbul'da grup yarışlarda boy gösterdi. Tabela yaptı. Şimdi tekrar İzmir'e geldi. Ben Özcan Yıldırım'la bugün bu yarışı kazanacağını düşünüyorum. Tek olarak öneriyorum 7 numaralı Melin Hanım. Kötü koşacak olursa yanına rakip yazmak isteyenlere tabii ki 5 numaralı Dela var. Son 7 koşusunu 4 birincilik, 3'te ikincilik çıkardı. Maşallah diyelim. Sonra 3 numaralı Sea Breeze Barış Kurdu'yla yine devreye girebilecek bir isim. Ve son olarak 2 numaralı Black Phantom uzun aradan sonra yarış gördü. Bugün daha iyi koşacağını düşünüyorum. Dediğim gibi 7 numaralı Melinam tek. Yanına at yazmak isteyenlere 5, 3 ve 2 numaraları öneririm arkadaşlar. İzmir'de 5. ayak grup 3 koşu Lozan koşusu 1600 metrede. 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının katılacağı bir koşu. Burada 1 numaralı Bombacan ve 6 numaralı Kardeşcan ekürü olarak koşacak. Ki Kardeşcan geçen sene bu yarışı kazanmıştı. Benim favorim yine 6 numaralı Kardeşcan. Hişman Çizik'le bugün de kazanacağını düşünüyorum. Tek rakip olarak da Halis Karataş'ın bineceği tabii ki 5 numaralı Kara Mustafa sert rakip olacağını düşünüyorum. Ben burada 6 ve 5 diyorum. İzmir'de kapanış saat 18.00'da olacak. Maiden bir koşu. 3 yaşlı Arap taylarının meydandan çıkma mücadelesi olacak 1200 metrede. Burada 3 tane ekürü var. 2 numaralı Doğu Beyazıtlı, 7 numaralı Yüreksin ve 10 numaralı Bir Sende First ekürü olarak koşacak. Ben burada biraz fazla at önereceğim. 5 isim önereceğim.
Burası sürprize müsait bir ayak olarak görüyorum. Öncelikle galobunu beğendiğim 10 numaralı Bir Sende Füst Sinan Özen'le benim ilk şanslı gördüğüm isim. Ki dediğim gibi ekürü, 3 ekürü koşuyorlar. 10 numaralı Bir Sende Füst ilk atım. Sonra 6 numaralı Temel Taşı yine Kaan Can Gökçek ile ikinci şanslı gördüğüm isim. 3 numaralı Hiperaktif üçüncü şanslı gördüğüm isim. 4 numaralı Patnoslu Çetin Ok'la sürpriz yapabileceğini düşündüğüm bir isim. Ve 8 numaralı Anca'nın kızı Muhammed Mir Bilgin ile diğer şanslı gördüğüm isimdir. Altılı Ganyan'daki son ayaktaki sıralamam 10, 6, 3, 4 ve 8. İzmir Altılı Ganyan'la ilgili değerlendirmelerim bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.